Kahramanmaraş'ta İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek için "Refah için ayağa kalk" mitingi düzenlendi. Kahramanmaraş Platformu öncülüğünde Mahmut Esad Coşan Camisi'nde toplanan vatandaşlar, İsrail ve ABD karşıtı pankartlar açıp slogan atarak Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'ne kadar yürüdü.
Hanım kardeşlerimizi size göre sağa doğru, bu tarafa doğru konumlandıralım.
Platform Başkanı Süleyman Erayman, buradaki konuşmasında Hamas Hareketi Siyasi Büro Başkanı İsmail Heniyye'ye yazdıkları mektubu okudu.
Gazze'nin mücahit kahraman lideri Sayın İsmail Haniye, şahsınızda Sayın Halit Meşal'i, Yahya Sinvar'ı, Muhammed Deyf'i, Ebu Ubeyde'yi, Hamas'ın saygıdeğer yöneticilerini, İzzettin El-Kassam Tugaylarını ve Gazze'nin kahraman mücahitlerinin çoğundan, çocuğundan yaşlısına, kadınından erkeğine izzetli ve şerefli tüm halkını selamlıyoruz.
Mektupta Kahramanmaraşlı bir kadının evlilik yüzüğünü Filistin'e yardım için verdiğinin yer aldığını ifade eden Erayman, Kudüs şairi Nuri Pakdil ve Cahit Zarifoğlu'nun şehri, Kahramanmaraş'tan Kudüs'e bin selam olsun diyerek şunları kaydetti.
Ben Kudüs'ü kol saati gibi taşıyorum. Ayarlanmadan Kudüs'e boşuna vakit geçirirsiniz. Buz tutar, gözünüz görmez olur. Dizelerinin sahibi mütefekkir şair ve yazar Nuri Pakdil'in Filistin bir sınav kağıdı her mümin kulun önünde dizeleri şairi Cahit Zarifoğlu'nun şehrinden, şairler şehri Kahramanmaraş'tan Gazze'ye, Filistin'e, Kudüs'e bin selam. Tarih boyunca haddini aşmış nice zalimleri helak eden, mazlumlara zafer vaat eden, kendi yolunda cihat edenleri izzetli kılan Rabbimize hamdolsun. Gazze'de şanlı direnişin 7. ayında geride bıraktık. İsrail neredeyse 20 yıldır abluka altında tuttuğu Gazze direnişine karşı hiçbir askeri başarı elde edemedi. Hamdolsun. Katil ve Siyonist İsrail ilk kez hem psikolojik olarak hem de askeri olarak yenilgiye uğratıldı. Gazze direnişiyle, şehadetleriyle ders vermeye, uyandırmaya, diriltmeye devam ediyor. Bütün dünya Gazze'ye dönüştü. Dünyadaki bütün vicdanlı ve erdemli insanlar Gazze'li oldu. Kahramanmaraş'taki sivil toplum kuruluşları olarak İzzetli Gazze halkının, Gazze'deki kahraman mücahitlerin onurlu direnişini fiziken orada sizlerle birlikte olmasak da burada yapmış olduğumuz eylemlerle, boykotlarla, topladığımız yardımlarla, bağışlarla, hayır çarşılarıyla, söyleşilerle, konferanslarla ve dualarla desteklemeye devam ediyoruz. 7 Ekim'den bu yana sayısız eylemler yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. En son 20 Nisan tarihinde başlatmış olduğumuz Gazze nöbetimizin bugün 42. günündeyiz. Her gün şehrin en işlek alanında kurmuş olduğumuz çadırlarda toplanarak Gazze'yi anlatıyor, Gazze için dua ediyor, bağış topluyor ve Gazze için dertleniyoruz. İşte bugün 31 Mayıs Cuma akşamı Refah'ta yapılan alçakça saldırıyı lanetlemek için akşam namazından sonra şehrin en işlek caddelerinin birinde büyük bir yürüyüş yaptık. Bizler gücümüzün yettiği sürece konuşmaya, gücümüzün yettiği sürece yürümeye, gücümüzün yettiği sürece Gazze için bir şeyler yapmaya devam edeceğiz. Dualarımız ısrarlı bir şekilde devam edecek. Yardımlarımız, boykotumuz kesintisiz sürecek biiznillah. Gazze'de zulmün kökü kazınıp tüm zalimlerden hesap sorulana kadar durmayacağız. Bir hanım kardeşimiz tarafından Gazze'ye gönderilmek üzere platformumuza teslim edilen bu yüzüğü siz İsmail Haniye ile görüşmek üzere cumartesi günü Katar'a gidecek olan Devlet Gürocak kardeşimize Kahramanmaraş halkı adına bu mektupla birlikte teslim ediyoruz. Kahramanmaraş'tan Gazze'ye gönderilen milyonlarca liranın yanında bu yüzük oradaki kardeşlerimiz için umudun ve zaferin nişanı olsun inşallah. 238 gündür Filistin'de katliam yapan terör örgütünün Filistin'e yardım götüren Mavi Marmara gemisine düzenlediği 10 kardeşimiz de şehit ettiği saldırının üzerinden bugün tam 14 yıl geçti. Rotamız Filistin, yükümüz insanlık diyerek dünya otoritelerine meydan okuyup çıktıkları kutlu seferde Siyonist İsrail tarafından şehit edilen Mavi Marmara kardeşlerimizi rahmetle ve minnetle yad ediyoruz. Yeryüzünde direnişin ve umudun adı olan Gazze zaferin adı olacağına inanıyor. Sütçü imamların, Rıdvan hocaların, Mıllıç Nurilerin, Necip Fazılların şehri, dünyada istiklal madalyalı tek şehir olan Kahramanmaraş'tan kahraman Gazze'ye en kalbi duygularımızı, muhabbetlerimizi gönderiyor. Sizleri saygıyla selamlıyoruz. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır inşallah. Selam ve dua ile Kahramanmaraş Platformu.
Katılımcılar, duanın edilmesinin ardından dağıldı.
Hamas'ın eliyle diz çökeceksin.